İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, ortalamıştık patch'i bu şekilde. E, şu anda dokuz tane mesh var. üçe üç olmak üzere. E, ilk yapacağımız işlem, player'ımız belli bir yöne, yöne doğru yürürken şu anda e, yürüdüğümüz, ilerlediğimiz artı Z, pozitif Z yönü. E, şu anda mesela bitim noktasına geldik. Yeni bir patch ilave edilmesi lazım. Biz bu noktaya ulaşmadan onu yapacağız. Bunun için bize gerekli olan bir e, veri lazım. Sürekli bir patch'in üzerinden diğer bir patch'in üzerine geçtikçe daima hep bir önceki last patch location ve o an üzerinde bulunduğumuz current patch location, bu bilgileri elde edebiliyor olmamız lazım. Bunun için e, bir takım tanımlamalar yapacağız. E, yani o private değişkenleri tanımlayacağız. Ama ondan önce terrain patch'te bize gerekli olan bir bilgi var. Terrain patch'ten elde etmemiz gereken bir bilgi var. O da patch size. Yine e, daha önceki derste bir grafiğimiz vardı. Onu da açalım. E, offset için. Orada e, size ile ilgili bir açıklama yapmıştık. E, size vertex sayısıydı. Diyelim ki beş vertex var. Size eksi bir, dört aralık. Her aralık spacing kadar olduğuna göre birinci vertex'ten beşinci vertex'e kadar olan e, kısım, biz ona patch size diyeceğiz şimdi. Nedir? Size eksi bir çarpı spacing'tir. İkiye bölmeden. Tamamı çünkü birinci vertex'ten beşinci vertex'e kadar olan mesafe. Onun için e, şöyle bir şey yapacağız patch size'da. Yukarıdaki private ve public değişkenlerin altına bir yere, mesela şuraya diyeceğiz ki public olmak üzere ve static olmak üzere, yani bir kere oluşturulacak, sürekli kullanılacak float tipinde patch size isimli bir değişken tanımlıyoruz. Ama bunu property şeklinde oluşturacağız. Okumak istediğimiz zaman yapılacak işlem şu olacak. Geriye bir değer döndürecek. Size eksi bir, biraz önce grafikten baktık, çarpı spacing. Bunu bu şekilde halletmiş olduk. Sonra tekrar kontrol S ile kaydettim bunu. Yeniden terrain demo'ya dönelim. Orada yapacağımız işlem şu olacak. Last patch location ve current patch location e, değişkenlerini tanımlayacağız. Bunu da yine en yukarıda tile side count'u tanımladıktan hemen sonra önce kolay olanı yapalım. Private olmak üzere vektör iki cinsinden last patch location Bu bu şekilde tanımlandıktan sonra ilk değerini de verelim. Vektör iki sıfır. Yani vektör iki parantez içerisinde sıfır virgül sıfır. Hazır bir vektör. Şimdi sırada bir de current patch location var. Bunu da public diyoruz. Yine vektör iki cinsinden. Büyük C ile başlatıyorum çünkü bunu property cinsinden hazırlayacağız. Current patch location. Bunun da şu şekilde olacak. Yine bir get yazıyoruz. Ve şöyle bir tanımlamamız olacak. <clears throat> Geriye ne döndürecek? Bir vektör iki. Bir parantez açıyorum. Araya şöyle diyeceğiz. Integer'e çevirmek kaydıyla şimdi yazacağım ifadeyi. Bizim third person controller'a erişmemiz gerekecek burada. Onun için burada bir ara vereceğim. Buranın hata vermemesi için şöyle bir genel ifade yazalım buraya. Integer'e çevirmek kaydıyla sıfıra sıfır. Sırf hata vermemesi için bir de şu son kısma noktalı virgül koyduk. Bu böyle dura koysun. Burayı dolduracağız şimdi ama bize dediğim gibi e, Kontrol S ile kaydettik. Şöyle yukarıdan bir yerden e, mesela class başladıktan sonra şuraya e, public diyelim. Game Object Third Person Controller diyoruz. Böyle bir şey tanımlıyoruz. Public. Bunu tanımladıktan sonra awake fonksiyonu içerisinde de onun atamasını yapacağız. Şöyle diyeceğiz. T P alt çizgi controller eşittir GameObject nokta find pardon GameObject nokta find object with tag. Tag koyacağız bir tane şimdi. İsmi player olacak tag'ın. Yani Kontrol S ile kaydedersek şu third person controller'ı seçiyoruz. Onun sağ üst köşedeki tag kısmından ona player tagını veriyoruz. Ve tekrar Unity'ye döndük. Böylelikle player'a erişebilmek için bu değişkeni kullanacağız. O yarım kalan yerden devam edelim. Şurada kalmıştık. Sıfırı siliyorum tekrar. Oraya diyeceğiz ki third person controller'ı burada yazacağız. Onun transform bilgisinde position'ın x değeri kaç ise bunu e, terrain patch'ten o biraz önce yazdığımız patch size'a bölersek eğer, terrain patch, onu bir daha yazalım.
Terrain patch'in patch size'ını burada kullanır ve ona bölersek eğer, yazamadık bir türlü, patch size. E, bu ne demektir? E, şimdi player belli bir pozisyonda e, x, x olarak ve e, her bir terrain patch'te e, belli bir patch size'a ait. Bunu grafikte anlatmam gerekecek. E, şimdi şöyle diyelim. Bir vektör iki hazırlıyoruz. E, x ve y e, için iki parametresini yazacağız. E, bir tanesi bizim player'ın pozisyonunun x noktası. Onu şurada bir şey yapalım. E, şimdi bir grafik çizeceğiz. Bir mavi renk lazım. Z'yi maviyle gösteriyoruz. E, şimdi şu eksen Z ekseni. Unity'de de Z ekseni mavi gösterilir. X ekseni de şuradan şöyle gelelim. Kırmızı gösterilir. X eksenini de şuradan çizelim. Şu şekilde. Ee, bütün yazıları kestik ama olsun. Şu taraf artı x'tir. Şu tarafta eksi x'tir. Ee, ben Z için anlatacağım olayı. X için de aynı mantıkla hareket edeceğiz. Diyelim ki bu örnekte tekrar maviye dönelim. E, sıfıra sıfır noktası şurası olsun. İlk başlangıç noktası şurası olsun. sıfır. Yani Z'nin sıfır olduğu nokta bu. Burada da Z'nin bir değeri var. Yine Z diyelim ona. Sonra bir de bu patch size'ı burada da bir işaretleyelim siyah renkle. Mesela şu mesafe patch size, şu mesafe patch size, şu mesafe patch size, bu şekilde gidiyor. Şimdi şu sıfırdan Z'ye kadar olan mesafeyi, şu mesafeyi şu patch size'a bölersek bulunduğumuz noktanın Z koordinatının kaç tane patch size ileride olduğunu bulabiliriz. Bunu yalnız şurada ayrı bir grafikte tekrar göstereceğim. Sadece karışık olmaması için şöyle yine Z'yi çizeceğiz. Diyelim ki player'ımız şu noktada. Ve bizim patch size'larımızı burada bir daha çizeceğim. Şöyle bir tane patch size. Şöyle birkaç tane çizelim. Tamam. Şu bir tane daha ve bir tane daha. Yani üç tane patch size geçtikten sonra bizim player'ımız dördüncü patch size'ın içerisinde. Bunu nasıl bulursunuz matematiksel olarak? Bu player'ın bulunduğu noktanın z koordinatının kaçsa o, diyelim ki yine öyle bir örnek verelim. üç buçuk olsun. Z üç buçuk.
Yani şurası sıfırsa bir, iki, üç bu şeye yakın işte üç nokta iki. Bizim patch size'ımız da bir olsun. bir, bir, bir. Eğer üç buçuğu, e, hadi üç nokta üç olsun o. Biraz daha geride çünkü. Şurası orta noktasıysa biraz daha geride üç buçuktan. E, üç nokta üçü üçe, e, üç nokta üçü bire bölersek e, tam olarak tam olarak e, üç sayısını elde ederiz. Ve e, dördüncünün içerisindedir. Bu matematiksel e, özellikten yararlanıyoruz. Yani kaçıncı patch size'ın içinde olduğunu bu şekilde buluyoruz. Onu kodda da işte burada yazdık. E, bizim player'ın bulunduğu pozisyonun, bu tabi x için. E, ben biraz önce size burada z için anlattım. E, ilk yazdığımızda e, şu taraftaki x için geçerli. Yani diyelim ki e, player şurada bir yerdeyse, şu noktadaysa bu nokta x noktasıdır ama o noktaya varıncaya kadar kaç tane patch size ilerliyor isek onu işte bölme yöntemiyle buluyoruz. Bir tane burada var, bir tane burada var, bir tane burada var. Burada da tesadüfen dördüncü patch size'ın içerisinde. İşte burada onu yazıyoruz. Patch size'e böldüğümüz zaman çıkan sayıyı bir de integer'e çeviriyoruz. Aynı şekilde alt kısımda da z için yazacağız. T P alt çizgi controller dedik. Nokta transform nokta position. Bu sefer z diyoruz. Yine bölüyoruz. Neye? Terrain patch'in patch size'ına böldüğümüz zaman e, z içinde kaçıncı patch size'ın içerisinde olduğunu bulduktan sonra e, burada en son e, bir parantez daha aşağıda kapattık. Zannedersem tamam orası. Yani current patch location'ı bu şekilde elde etmek için bu e, değişkeni kullanacağız. Property cinsinden tanımladık. Bu tamam. Şimdi sıra geldi E, şeye geçmeye. Terrain demo'dayız zaten. Evet. Terrain demo'da update'te sürekli e, çalışan bir fonksiyon yazacağız. Update'in içerisinde şu an bir şey yok. Orayı biraz düzeltelim. Şunu aşağıya alacağız. Sonra oradan yazacağız. Bir tane şurada fazlalık var. Update'in içerisinde yazacağımız şey şu olacak. Bir fonksiyon çağıracağız. Handle terrain updates. Bunu yazmadık daha. Yazacağız şimdi. Updates. Parantezini açtık, kapattık. Ve şimdi de onu e, tanımlamaya geçelim. Bu e, fonksiyonları ben şimdi kısmen yazıyorum. E, içerisindeki e, diğer kısımlarını sonradan genişleteceğim. En basit şekliyle yazıyorum şu anda. Private diyoruz. Void handle terrain updates.
dedik ve süslü parantezlerimizi açtık. Şimdi burada yapacağımız ilk kontrol, hep aynı şey üzerinden gidiyoruz. Last patch location'la current patch location'ı karşılaştıracağız. Eğer last patch location ve current, e, current patch location birbirinden farklıysa ne demektir? Ee, onu grafik üzerinde bir daha bakacağız. Şöyle. Eğer e, last patch location ve current patch location birbirinden farklıysa player hareket etmiş ve başka bir patch'in üzerine gelmiş demektir. Oradan en basit şekliyle onu anlıyoruz. Öyle bir şey olduysa ne yapacağız? Hangi yöne gittiğimizi tespit edeceğiz ilk olarak. Şöyle tespit edebiliyoruz. Eğer şu anki current e, patch location'ın y koordinatı, buradaki y'yi karış, kafanızı karıştırmasın. Yani burada current patch location vektör iki cinsindendir. Vektör iki cinsinden bir değişkenin iki parametresi vardır. X ve Y. E, çünkü bir vektör ikiyi ancak o şekilde okuyabiliriz. E, bu e, vektör ikinin x'i e, bizim şu kırmızı x ekseni ifade ediyor. Fakat vektör ikinin y ekseni e, bizim z'yi ifade ediyor. Onu mecburuz öyle kullanmaya. Yani eksen sistemindeki vektör ikinin y'si bizim hareket sisteminde z'ye karşılık geliyor. O yüzden e, bu kısmı up diye kabul ediyoruz. Şu kırmızı x'in bulunduğu kısmı da right olarak, birazdan kodun içerisinde bunları kullanacağız. Right, right, left, up ve down olarak kullanacağız. Right pozitif x, left negatif x. Up dediğimiz pozitif z e, ve down dediğimizde negatif z şu taraf olacak. Evet, onun devam ediyoruz. O yüzden burada e, current patch location'ın y değeri, yani z istikametindeki değeri e, bir önceki last patch location'ın değerinden büyükse o zaman ileri doğru gidiyoruz demektir. Yani bu grafikteki gibi e, up yönünde gidiyoruz demektir. O zaman ayrı bir fonksiyon aracılığıyla scroll up isimli bir fonksiyon çağıracağız. İşi o fonksiyon halledecek. Bu arada buraya üç tane daha, daha sonradan if ifadesi yazacağım diğer yönler için ama şimdilik onu e, hemen yazmayacağım. Ama o üç tane daha if'ten sonra bir de şunu yapacağız. Madem bir hareket etme olayı var, last patch location'ı update etmemiz lazım. Çünkü hareket ettik. Bir dahaki sefere ki kontrollerde kullanmak üzere bir dahaki sefere kullanacağımız last patch location şu anki current patch location olacağı için onu şimdiden burada kaydını yapıyoruz. Şimdi geriye bir tek şu scroll up fonksiyonu yazmak kaldı. Onu da yazdığımız zaman gittiğimiz yönde en basit şekliyle yeni patchler oluşturulmasını sağlamış olacağız. Şimdi onu yazıyoruz. Void dedik. Private void. Private void.
Scroll up diyoruz ve bu fonksiyonda yine sonradan biraz daha ilaveler yapacağım ama şimdi basit şekilde yazacağım. Bir Z değeri hesap ettireceğiz. E, şu anda e, bulunduğumuz current patch location'ın e, Y değeri, yani Z, Z istikametinde, Z ekseninde bulunduğumuz yerin bir ilerisine, bu o demek. Alt satırda da artık e, şeyi oluşturuyoruz, terrain patch'i. Terrain patch diyoruz, yeni terrain patch. Bulunacağı yeri söyleyeceğiz. Madem yeni bir patch oluşturuyoruz, yerini söylememiz lazım vektör üç cinsinden. Şöyle diyeceğiz. Bir defa e, X'te herhangi bir işlem yapmıyoruz. Onu aynen yazıyorum. Yani player'ın şu kırmızı eksen boyunca sağda veya solda olmasıyla ilgilenmiyoruz. E, X'i neyse o değişmeyecek. Onu aynen yazacağız ama e, Y'yi de sıfır yapıyoruz. Düşeyde bir hareketimiz yok ama Z, yani ileri istikamette bir üst satırda hesap ettiğimiz e, Z'yi kullanacağız. Yani bulunduğumuz yerin bulunduğumuz yerin bir ilerisi, yani bulunduğumuz yer e, şurasıysa onun bir ilerisindeki e, yere yeni bir terrain patch oluşturacağız. Bu en basit şekliydi. Kontrol S ile kaydediyoruz. Unity'ye dönüyoruz ve play butonuna basıyoruz. Şimdi biz ilerleyeceğiz. İlerleyince e, biraz daha gittik ve bizim önümüzde tam bulunduğumuz noktada, siz şuradan da takip edebilirsiniz bir yandan. Şöyle yapalım. Tam e, bizim istikametimizde bulunan yerde olmak üzere e, yeni bir patch oluşturuluyor. Evet, bu başlangıç noktamız buydu. Şimdi eksikler neler burada? Şöyle biraz e, fazla hızlı gidince düşüyor. Ama bu şekilde sonsuza kadar gidebiliriz. Buradaki eksikler neler? E, şimdi biz e, pozitif Z yönünde gitti, gidiyoruz ama bizim bulunduğumuz X pozisyonu sıfır. Şu sol taraf X'in eksi bir olduğu, şu sağ tarafta X'in bir olduğu yer. Oralarda da patchler oluşturmamız lazım. Başka bir eksiğimiz de şu. Biz Z yönünde gittikçe bu arkada kalan patchlerin de silinerek arkadan e, yok edilmesi lazım. Esas maksadımız o zaten. Hem gittiğimiz yönde yeni patchler ilave edilecek, hem de çok arkada kalan patchler de aynı şekilde destroy edilecek. Bir sonraki derste de oradan devam edeceğiz. Hepinize iyi günler.